Artık pes ediyorum. Siz kazandınız, tamam. Tamam, siz kazandınız. Dostlar, OyunX sponsorluğunda yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle başlıktan da anlayacağınız üzere patch ile alakalı konuları konuşacağız. Oyun arka planda belki bir dungeon, belki de hiçbir şey yapmadan böyle duraksamış bir char'la sizi karşılayacak. Hani şimdiden onu söyleyeyim, alt tabda dinleyebileceğiniz bir podcast olacak. Çok hızlı konuştum. Neyse, konumuz gelmeyen patch abi. Patch konusunu inceleyelim diyecektim ama yok, gelmiyor yani. 41 gün geçti. 42. gün hatta bugün. Yani sayın yönetimin UA5 gelecek dediği günden bugüne tam 42 gün 11 saat geçti galiba. Bu videoyu çektiğim andan itibaren bir baktım. Yani bilmiyorum. Bizde mi sıkıntı var? Çok mu tez canlıyız? Yoksa gerçekten yine bir vaat sonrası beklenti hezeyanı mı? Bunu bilmiyorum. Ama şöyle bir söz vermiştim kendime. Hatta yayınlarda duymuşsunuzdur sık sık. Yeni bir patch gelene kadar YouTube tarafına video çekmeyi düşünmüyorum demiştim. Fakat 41 gün geçti ve bu süreçte bir tane Ronaldo birdi, bir tane de Rise Online videosu çekebildim. Ve pes ediyorum artık. Hani tamam. <laughs> Video çekmeyince gelmeyecek, anlaşıldı. Biz ne zaman videosunu çeksek arkasından patch geliyor. Ben artık tamam, pes ediyorum. Neden patch gelmiyor bunu konuşacağız bugün. Ama galiba totemim işe yarayacak. Bu videoyu <laughs> çektikten sonra da patch gelirse netleşmiş olacak. Hani eminim artık bu kesin bir şekilde böyle işliyor. Neden diye soracak olursanız bu zamana kadarki içerik ürettiğim tüm zamanlarda ne zaman videosunu çeksem patch gelmiyor, yeni server gelmiyor, işte cap gelmeyecek falan diye arkasına hatta dalga konusu da oldu artık. Bu yayınlara geliyorlar, millet diyor ki kanka işte bir patch gelmiyor diye söyle de arkasına patch gelsin falan. Bu da böyle yaşanırsa eğer gerçekten artık sizin hedefinizden çıkamayacağım muhtemelen ama bu riski göze alıyorum ve masada varım diyorum. Çünkü bu artık bekleme sınırını aştı. İnsanların böyle sabır seviyesini, bizim beklentilerimizi, Discord'un olmaması, erişim konusunda artık bayağı bir kısıtlanmış olmamız Rise Online yönetimiyle artık kontakt konusunda bizi bayağı boğmuş durumda. Patch neden gelmiyor? Bunu konuşacağım elimden geldiği kadar. Aynı zamanda sizlerle yine ufak tefek geleceğe dair planlarımızdan da bahsedeceğim. Hani karakteri yeniden dizdik. Görüyorsunuz belki ekranda NFT bir karakter, daha doğrusu NFT bir kostüm aldık. Oyunda da şu an iki tane var bildiğim kadarıyla. Birisi bizde artık old server ayrıca. Onun dışında karaktere takılarımız değişti, silahımız değişti. Yani 4.7.5K'ya ulaştırdık. Hatta şöyle göstereyim size ben char'ın AP'sini. Belki merak edenleriniz falan vardır. Şunları da basacağım. Full max seviyeye ulaştığımızda 4740 AP'miz oluyor. Ki hiç azımsanacak bir AP değil ki zaten hani yayınlarda da az çok görüyorsunuz. Asaslar tırnak içerisinde 4-5 tanesi gelip böyle elimizi arka arkaya düşürmediği sürece char dayanıyor. Güzel de bir hale geldi ki antimiz daha yok. İnşasını tamamlamadık char'ın. Hani daha silahımızın fiziksel ikisi eksik. Quest 8'imizin setimiz tamam artık üst seviyeye ulaştı. Takılarımız 3 Divine set ki bunları uzun süre kullanabiliriz umarım. Onun dışında Relic 20 olacak hedefimizde. Beltimiz ve Anklet'ımızın antileri 0. Öncelik olarak bunları yükselteceğiz. Bir tane buraya Lionheart veya Cursed Belt, kararsızım o aşamada. Onun dışında da yine buraya bir minimum AAA S veya AAA 4A'lı yani olacak şekilde bir anklet düşünüyorum. Bu ikisini de koyduktan sonra muhtemelen hedeflediğim char'a ulaşmış olacağım. Zaten eğer ki o seferde de hani O evrende de beklediğim seviyeye ulaşmazsa char daha fazla artık Priest oynamanın pek bir anlamı kalmamış diye düşünüyorum. Galiba biz de artık son veririz Priest oynamaya. Çünkü artık daha yapabilecek bir şey kalmıyor ve bu haldeyken bile metaya sokamadıysak char'ı pek de anlamı yok demektir. Geçelim konuya şimdi, patch konusu hepinizin merak ettiği. Bu arada bunu yaparken dungeon girsek mi girmesek mi arada kaldım. Dikkatim dağılacak diye pek girmek istemiyorum ama bir yandan da size böyle hani koridor boyunu izletmek de istemiyorum. Nasıl yapalım bilmiyorum. Bir bakalım, birazcık konuşalım. Belki canım sıkılırsa, muhabbet akmazsa ki sanmıyorum akmayacağını, yine muhabbetimize devam ederiz oyun oynayarak. Şimdi dostlar şöyle bir durum var. Patch ne zaman geç gelse biz hep diyoruz. Patch geciktikçe gelen patch boyutu büyüyor, uzuyor. Hani işte maddeler fazlalaşıyor, konular değişiyor, yeni bir içerik geliyor. Content olarak şu an beklentilerimi söyleyeyim size. Bir 65 map'in gelme ihtimali, 2 Unreal Engine 5 zaten artık %100 gelecek. Gelmezse ve ertelenirse bu sefer yönetimin açıklayacak bir durum yok. Çünkü 3 ay süre vermişlerdi. Hani 3 ay süreyi de niye söylüyorum? Yönetim şöyle bir şey söylemişti. Discord'da görmüşlükleriniz vardır belki kapanmadan önce. Bir arkadaşımız, ismini hatırlamıyorum şu an, Discord'da 3 ay sürecek mi diye sormuştu Unreal Engine 5'in gelmesi, güncellenmesi. Yönetimden ya Rine ya da yani Emre ya da Riventia'ydı galiba. İkisinden birisi 3 ay sürecek olsa çok yakında demezdik diye bir söylemde bulundu. Bunları zaten görmüşleriniz de vardır dediğim gibi. Bu bende birazcık işte umut ışığı yaktı. Hani 3 ay içerisinde gelecekse 40 günlük 45 günlük bir dönemi atlattık. Geriye kalan süreç yani bir 45 gün daha var en kötü senaryoda. Ki kalpten söylüyorum bunu, 45 gün sürmez umarım patch. Çünkü 45 gün daha beklerse insanlar ciddi manada sıkıntı yaşayacaklar. Şöyle bir antiparantez sunacağım size. Çünkü bunun da videosu gelecek. Detayına girmek istemiyorum. Yayınlarda gördüğüm kadarıyla akşamları özellikle yine oyuna bir geri dönüş var. Belli bir kafile geri dönüyor. Sürekli bir Archer Asas, klasik Archer Arch Sword Earthshaker soruları yağmaya başladı tekrardan. YouTube tarafındaki videolarıma, rehber videolarıma çok çok yorumlar geliyor güncel olarak. Yeni yeni isimler ki bazen takıntılıyım, kontrol ediyorum hani daha önce yazılmış mı diye. Hayır, o kişiler yazmamışlar. Fakat içerisinde bir o kadar da daha önce soru sorup oyundan bezip bazı yorumlarda haterlık yapıp tekrar geri gelenler de var. Hepsine hoş geldin diyorum. Tabii ki de bunlar benim niye geldin diyeceğim insanlar değil. Onlar da kendi çaplarında eğlendikleri kadar oyun oynamak istiyorlar. O yüzden süreç sıkıntılı olduğunu tabii ki de normaldir. Sabırları herkesin aynı seviyede değil, bırakabilirler. Geri gelenlere de dediğim gibi hoş geldin demek bizim boynumuzun borcu. Konu buradayken patch'in gecikmesi ve insanların bu beklentilerini karşılamayacak durumda görmesi tekrardan kalıcı olarak gitmelerine sebep olabilir. Hani benim isteğim bu ayın en kötü senaryoda bu ayın sonuna kadar, yani Kasım'ın sonuna kadar gelmesi. Tabi ben çok da uzakta olduğunu sanmıyorum patch'in. Hani her an böyle güncelleme yolda gibisinden bir sezgi oluşmaya başladı içimde. Ama tabii ki de bu benimle alakalı bir şey değil. Yönetim bu konuda ne düşünüyor? Acaba kusursuz bir güncelleme mi yapmaya çalışıyorlar? Ki dediğim gibi bugüne kadar bu oyunun ilk gününden beri oynayan bir yayıncı olarak, oyuncu olarak daha çok hiçbir patch görmedim ki arkasından kusursuzluk getirsin. Yönetim de bunu biliyor artık. Hani tepeden tırnağa işte Sabahattin abiden tutun da en alttaki oyunun Discord'unda bir ticket sorumlusuna kadar veya işte daha alt seviye bir branş varsa oraya kadar herkes farkında ki artık hiçbir patch kusursuz gelemeyecek. En azından bug fix bile olsa onda bile sorun yaşanıyorken ki çok normal. Yine yaşanması normal çünkü Patch atıldığı dönemle test edildiği süreç çok farklı. Testi 50, 100, 200 kişi yapıyordur ama oyunu 3000, 4000, 10.000 kişi oynadığı için anlık sorunlar tabii ki de çıkacak. Yönetim bunu öngörmesi imkansız ve bunda hani niye bunu böyle yaptınız diyecek bir durum yok. 4-5 senedir içerik üretilen bir oyunda her zaman söyledik. Patch geldiğinde bir sorun olacak, olur, normaldir. Ki ben de bunu hep söyleyerek diyorum. Yönetim bu konuyu düşünerek kusursuz bir patch getirme derdine girmek yerine patch'i geciktireceğine birazcık daha geriye çekip süreci oyuncularımız bir oynasın bakayım ne gibi sorunlar var, hızlı bir reaksiyon alalım diye eforlarını sarf etse bence çok daha güzel olacak. Atıyorum <clears throat> 65 map geldi. Geciktirip sürekli test edip uzun uzadıya onları kendileri incelemek yerine bize bıraksalar, biz en azından denesek, oyuncular olarak sorunları dile getirsek daha hızlı çözülecek diye düşünüyorum. Şu an belki de kısır döngü içerisinde Unreal Engine 5'i test ediyorlar. İşte yeni map'i veya eski map'le yeni map'in harmanlanmış halini test ediyorlar ve sorunsuz olarak görecekler. Çünkü normal şartlarda 150 kişi, 200 kişi, hadi olsun 500 kişi test edecekler. Ama gerçek oyuncuların olduğu bir evrende çok çok farklı olacak sonuçlar ki dediğim gibi yeni map geldiğinde Death Valley'de hiçbir şekilde sorun olmayacağı söylenmişti. FPS sorununun çözüleceği söylenmişti ki videosu da var, hatırlıyorsunuz. 140 FPS'de oyun oynuyorduk yeni map geldiğinde. Fakat ne oldu? Yeni map geldi. 30 FPS PK deneyimleri, düşürmemesi gereken yerlere düşürmesi, body bloklar, structure bloklar, bunların hepsi önümüze çıktı bir şekilde. İşte kayanın arkasından saklanıp vuramama veya tam tersi vurma, blokların içerisine düşme, haritanın girilmemesi gereken yerlere hala maalesef bazı yerler var girilmesi, bir sürü sorun ortaya çıktı ve bunlar normal şeylerdi. Ama bunu yönetim olarak kendileri yaptıklarında bilememeleri çok doğal. O yüzden patch'in gecikmesi yerine getirilecek contentlerin peyderpey getirilmesi, atıyorum mesela 3 content başlığı mı düşündüler bu patch'te, devasa bir patch gelecek 10.0 diyelim mesela, benim beklentim o yönde. 10.0 içerisinde ne olacak? Death Valley'in harmanlanmış hali, 65 map'in gelmesi, işte content olarak bir iki tane farklı content'in getirilmesi gibi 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 şeyler getirilecekse bunun yerine ilk önce ilk periyotta 90 günlük periyotta mesela ilk 30 günde 65 map'in gelip organize edilerek optimizasyonun sağlanması. İkinci periyotta 65 map'ten sonra oturduktan sonra yine uzayabilir. Arkasından Death Valley'in makyajlanması. Daha sonrasında işte varsa bug fixler, hotfixler, çeşitli optimizasyon sorunları, aynı zamanda Unreal Engine 5'in böyle devasa bir şekilde detaylı incelenerek oyuna eklenmesi, entegre edilmesi. Bu üçünü parça parça yapıp verseler hem oyuncu sıkılmaz hem de oyuncunun dışındaki etmenleri düşünecek olursak yönetim kısmında, development kısmında ağır bir yükten kurtulmuş olurlar. Şu an belki de 65 kişiydi galiba ekip. 65 kişilik yönetim ekibinde, developer ekibinde daha doğrusu 65'inin de aynı konular üzerinde fokuslanmak yerine iş bölümü yapıp veya işte bir konuya 65 kişinin saldırması daha mantıklı olacaktır. Şu an 3-4 ana başlık varsa mesela saydığım maddeler içerisinde 65 kişinin 3-4'üne birden bakması çok bölük pörçük bir content, içerik veya işte page ne diyorsanız gelmesine sebep olacak. Bunu yapmak yerine 65 kişinin bir anda ufak bir page'e odaklanıp onu kusursuz bir şekilde önümüze sunup arkasından diğerine fokuslanması ki büyük firmalar çoğunlukla bunu yapıyor.
En basitinden CD Projekt Red'e bakabilirsiniz. Bu konuda sürekli ben takdir ettiğim bir aşamadır. Her zaman da söylerim, örnek veririm. Adamlar bir oyunu başlatıp bitirmeden diğerine geçmiyorlar. Mesela tırnak içerisinde söylüyorum. Cyberpunk 2077 eğer destekleyen foncuları ve oyuncu kitlesi zorlayarak erken çıkarttırmasaydı şu anki halini görüyorsunuz. Kusursuz bir oyun deneyimi sunuyor size. Bu halde gelecekti. Yine aynı şeyler olacak. Şu an oyuncunun baskısı, yönetimin Rise Online tarafında oyuna olan odaklanma noktası ki biliyorsunuz FPS oyun gelecek, masa oyunu var şu an, single player Pummel Party tarzı bir oyun gelmesi planlanıyor. Hani 3-4 oyuna birden odaklandıkları için evet ekibi bölecek şekilde değil, her oyunun ekibi ayrı doğru ama Burhan Bey'in şimdi mesela FPS oyununa yönelmesi Craft Gathering tarafında veya işte oyunun istatistik tarafında aksamasına sebep olacak, gecikmesine sebep olacak. Çünkü ne olursa olsun Burhan Bey'in bu zamana kadar yapmış olduğu şeylere erişme imkanı yok yeni gelen dostlarım veya onun yerine geçen kişilerin. Bu bir hata değil, bu bir sorun değil, normal bir süreç. Çünkü başından beri ilgilenen kişiyi siz çekip başka bir yere koyarsanız istese de odaklanamaz ki bunu yine başka bir oyundan örnek vereceğim. League of Legends'ın, Riot'un MMORPG oyununu düşünün. Gravecrawler'dı galiba adamın ismi, soy ismi. Bu adam gittikten sonra oyun komple silindi. Kaldı ki şu an artık anılmıyor bile. 2026 öngörülüyordu. Şu an sıfırlandı artık oyun. Yeniden bir hafıza yaratılacak dendi. Ve metasıdır, işte lore'udur, hikayesidir, her şey sıfırdan yazılacak dendi. Bu süreç de aynı. Şimdi Craft Gathering, Rise Online'ın genel makro gaming dediğimiz, yani geneline baktığınızda bütün olayları sıfırlanmış gibi düşünebilirsiniz bazı süreçlerde. Hani şu anki oyun evet kendi kendini götürüyor, idare ediyor. İşte PK tarafı kesin surette söylüyorum Rise Online'ın beklentisinin üzerindedir bence. Farm tarafı veya işte diğer ekonomik taraflar belki Rise Online'ın beklentisinin altında olabilir. Bu da zaten oyuncu kaynaklı değil. Oyunun PK'ya çok fazla önem verip PvE tarafına ve diğer etkinliklere çok önem vermemesinden dolayı. Bunlar başka videonun konuları. İşte PvE oyuncusunun, solo oyuncusunun veya parti şeklinde, ekip şeklinde oynayan oyuncuların oyuna katkısı veya diğer konuları başka bir konunun videosu. Burada patch konusunu konuşuyoruz ve hani konu dallanıp budaklanmasın, bahsettiğim konuları anlamışsınızdır umarım. Burada patch'in gecikmesinin ilk sebebini ben yönetimin kusursuz bir patch getirme aşkına bağlıyorum. Ne yazık ki bunu hani nasıl denir bilmiyorum. Kabul ettiremedik dostlar. Bunu bir şekilde yönetime defalarca da söyledik. Yayınlarda da her gün söylüyorum. Hani elimden geldiği kadar. Tabii beni dinleyeceklerinden değil. Benimkisi bir tavsiye oyuncu olarak ki sizler de söylüyorsunuz. Hatta siz benden daha çok söylüyorsunuz. Sürekli şey diyorsunuz. Ya kanka patch gelsin biz razıyız. Sorunlu da olsa biz elimizden geldiği kadar bu patch'i düzenlemek için ticket atıyoruz zaten. Yani ben başka bir oyun bilmiyorum ki 13 yaşından beri MMORPG oynayan bir oyuncu olarak. Yani yok aklımda hiçbir oyunda Türk veya global kitle olarak bu kadar geri dönüş alabilen bir oyun daha görmedim ben. Bak League of Legends yılların oyunu bu kadar ticket atılmamıştır. Profesyonel arenada ve oyun dünyasına yön veren MOBA oyunların başı olan oyunlardan bir tanesi ve yani Dotacılar bu konuda kinlenmesin, o da aynı şekilde. Bu kadar ticket, bu kadar geri dönüş almamıştır. Bug'lı, sorunlu oyunları genelde insanlar kendileri değil yönetime bırakıyorlar ve onlar keşfediyor. Oyundaki deneyimleriyle veya işte oyundaki istatistiklerle. Burada Rise Online yönetimi oturup hani bug fix incelemesi, hata oranı, işte debug kontrol falan yaptıklarını düşünmüyorum. Ki yapıyorlarsa bile hani sürecin ticket kısmında yığınlar oluşturmadığı sürece gelişimini pek görmedim. Atıyorum map'teki sorunlar, mesela yeni Death Valley haritasındaki map'teki sorunları biliyorsunuz. Videolar çektik.
Nokta nokta nerede varsa gösterip anlattık. Aynı zamanda siz de ticket'larda attınız. İşte atıyorum Archdemon'un sol tarafındaki ikili blok kayasının arasına düşme sorunu var. Town atmadan düzelmiyor. Atıyorum Deathlord tarafında sağ arka tarafta ağacın diğer köşesinde çukura düştükten sonra karakter geri çıkamıyor. İleri geçiyorum, Bael tarafında iki tane sağ tarafta ağacın arasındaki büyük kayanın içine düştükten sonra Soothsayer tarafına geçilebiliyor. Şu anda bir sürü yer var. Mesela Cyclops'ların orada falan yerler var. Onları da yine ticketladık. Zamanı gelince belki düzeltilecektir. Peyderpey düzeltiliyor. Düzelten kişi de bildiğim için hani içim rahat o konuda, söylediğimiz halde düzeltiliyor. Siz de ticket atarak düzelttiriyorsunuz. Bu konular mesela Rise Online'ın büyük bir donesi artısı. Yine buna rağmen hala yönetim biz kusursuz patch getirmeye çalışıyoruz, her şey sizin sağlıklı bir oyun oynamanız için gibi algıları bana çok hani tabiri caizse altı boş geliyor. Çünkü bu kaygıyı atmaları gerekiyor artık. Ellerinde mükemmel bir oyuncu kitlesi var. Ticket deneyimi olarak. Evet, belki oyuncu profili veya işte oyuncu vizyonu olarak beğenmeyebilirsiniz bazı kitleyi ve MMORPG hani <laughs> tabir birazcık saçma olacak ama oyun dünyasının anüs tarafı diyebilirsiniz. Çünkü insanların toksik olduğu bütün kitle MMO'da toplanıyor. Bu net. Hani hiçbir oyunda bu kadar toksik kitle göremezsiniz ama bunları bir kenara koyduktan sonra günün sonunda toksik olan oyuncular bile oyun iyi olsun diye ya oyunu oynuyor ya da oyunda ticket atıp yönetime ulaşıp kendi dillerince söylemeye çalışıyorlar. Hani bu nezaketli bir şekilde de oluyor. Kindar bir şekilde kardeşim yapacağınız oyunu sizin 2 gün oyun oynuyoruz onda da rezil ediyorsunuz diyerek sorunu dile getirme şekli de oluyor. Ama bu yönetim açısından bakıldığında her türlü artı puan. Yani hater'ından da oyunun fanboyuna kadar herkes oyunu desteklemek için çabalıyor. Yönetimin bunu desteklemesi lazım. Yani artık bunu evet biz görüyoruz arkadaşlar. Sizin gerçekten oyuna desteğinizi fark ediyoruz ve size güvenerek bu page'i biraz daha erken getireceğiz. Sorunları bize bildirirseniz daha hızlı çözeriz algısına girmesi gerekiyor. Her zaman söylüyorum, yönetim hiçbir zaman bu oyunda kusursuz bir patch getiremeyecek. Çünkü oyun buna, MMORPG buna izin vermiyor. Algoritma çok farklı. Bir FPS oyun yaparsın, her şey çok sabittir. Lineer ilerler tek çizgi üzerinde. Veya işte bir single player yaparsın, bir ne bileyim işte hayatta kalma oyunu yaparsın, senaryo bellidir. Korku oyunu yaparsın, trigger effect bellidir. Kapıdan içeri girildiğinde yukarıdan iskelet sarkar veya işte halıya dokunduğunda yandan yaratık gelir. Kapıyı açtığında canavar gelir. Bu hep aynıdır. Senaryo değişmez. Ve burada erken erişim sürecinin uzaması, patchlerin değişiklik göstermesi söz konusu değil. Oyuna güncellemeyi getirirsin. Hiçbir şekilde sorun varmış gibi algılanmaz. En fazla ne olur? Triggerlamada sıkıntı olur. Bir bug fix'le çözülür. Ama MMO'da öyle değil. Oyuncu çokluğu, diğer deneyimler, bilgisayarların çeşitlilik göstermesi, oyuncuların yaptığı hamleler, hani her şey, davranışsal sorunlar çok fazla olduğu için oyuncu sayısının da buna etkisinden dolayı siz kusursuz patch getiremezsiniz. Hani bunu hiçbir oyunda görmedim ben. New World'de görmedim, Lost Ark'ta görmedim, Throne and Liberty'de görmedim yakın zamanda. Ashes of Creation kaç kere aynı badireyi atlattı, çıkmak üzereyken ertelendi. Yine aynı şekilde şu an Diğer oyunlara bakıyorsunuz. Path of Exile 2 kişisel sorunlardan değil, server tabanlı sorunlardan adamlar oyunu erteledi. Hani bu örnekleri niye veriyorum? Sadece bu oyunda rastlanan şeyler değil, bilin diye. Bütün oyunlarda bu sorunlar yaşanıyor MMORPG oyunlarda. Önemli olan patch'in erken bir şekilde getirilebilmesi, verilen en azından sözün tutulabilmesi. Çünkü çok yakında demek benim algımda, benim yani bir Türk vatandaşı olarak 31 yaşındayım ve çok yakında dendiğinde benim aklıma bir haftalık, 2 haftalık, maksimum oyunun büyüklüğüne bakarak 3 haftalık, bir aylık süreç geliyor. Ama şu an 40 günün üzerine çıkmışız. 40'ı çıkmış artık patch notunun veya işte Unreal Engine 5'in sözünün 40'ı çıkmış artık ve insanlar yavaş yavaş düşmeye başladı oyundan. İşte oyunu bırakanlar oluyor, ara verenler oluyor, her ne kadar yeni gelenler olsa da. Kış dönemine giriyoruz ve MMORPG sektörünün Türkiye'de tavan yaptığı dönemdeyiz. Yani bunu yine kendim ve sizden duyduğum kaos teorilerinden yola çıkarak söylüyorum. Knight Online'ın gelmesine veya işte getirilmesini düşünülen patch'lerle alakalı bir beklentiyse eğer yönetimin yaptığı, ki bu çok mantıksız olur. Koskoca firmanın kalkıp da başka bir oyunun patch getirsin de arkasına biz patch koyalım, hype'ı üzerimize çekelim gibi bir politikası bence yanlış bir politika ki çok geç kalınmış olabilir. Atıyorum Knight Online eğer söz konusu bir patch gelmesiyle beraber yeni server bekleniyorsa Knight Online'da arkasına biz de yeni bir hamle getirelim derlerse ellerinden alan oyuncuyu da kaybedebilirler ki güven kaybı olarak çok yüksek bir güven kaybı yaşatacaktır ki hatırlıyorsunuz Ağırvat zamanı insanlar zaten büyük bir sarsıntı yaşadılar. Bir ay öncesinden arkadaşlar yeni server planlarımızda yok, işte şu getirilmeyecek bu getirilmeyecek deyip bir ay sonra küt diye yeni serverın getirilmesi ve arkasından oyuncuların güveninin kaybedilmesi bir kara tarih olarak gündeme geçmişti. Şimdi yine aynı sorunun yaşanması büyük sorun olacaktır. Atıyorum Knight Online yeni bir server getirse, işte atıyorum kaçıncı yılsa artık 20. yılsa 20. yıl özel yeni bir server getirirse burası da hamle olarak level cap veya işte yeni bir meta olmadı en olmaz şey yeni bir server getirirse bu kendi iplerini çekip artık ayaklarının altındaki sandalyeyi vurmuş oldukları anlamına gelecek. Umarım öyle bir şey yapılmaz. Umarım bunu beklemiyorlardır. Hani ben Rise Online'ı hep gözümde iyi bir noktada bulundurmak istiyorum. Rise Online yönetimine hep şunu demek istiyorum. Siz artık bir kitleye oturdunuz ve bir oluşuma seslenebiliyorsunuz. Hani ne olursa olsun oyunu oynayacak insanlar var elinizde ve bu kitleyi kaybettiğiniz sürece sizi geriye götürecek. Ne kadar iyi şeyler yaparsanız yapın. Oyunun en iyi hale getirilmesi bile bu kitleyi kaybettiğinizde bir anlam ifade etmeyecek. O yüzden ben şahsen bunu söylemek istiyorum. Bir şeyler gelecekse bir oyunun geleceğine bağlı olarak ilerlenmesi çok son derece yanlış bir davranış. Hani bir patch gelsin de arkasına biz koyalım mantığı çok yanlış olur. Gelebiliyorsa şu an gelsin ki zaten oyuncunun o gelecek şeyleri sindirene kadar harcayacağı zaman öbür oyunun getireceği hiçbir şeye etki etmemesini sağlayacak. Yine dediğim gibi biz artık Knight Online, Rise Online ayrımını oluşturduk diye düşünüyorum oyuncu kitlesi olarak. Tabii ki de hani şu da var, mevsimlik işçilerimiz var. Hani bu yanlış bir tabir değil. GB neredeyse oraya giden dostlarımız var. Herkesin amacı farklı oyunlarda. Ki MMORPG oynuyorsak para kazanma faktörünü kesinlikle göz ardı edemeyiz. İnsanlar bunu kendisine geçim kaynağı olarak görüyor. Hani maddi getirisi olmayanlar var, işleri olmayanlar var, para kazanmak isteyenler var, parayı çok sevenler var, çok fazla para kazanmak isteyenler var. Bu insanların tabii ki de hangi oyunda para kazanma faktörü iyiyse oraya gitmeleri çok doğal. Kalkıp da işte Rise'da bir GB 750 lirayken ben niye Knight'ı oynayayım diyenle Rise'da GB 300'e düştüğünde ben Knight'ta 500 liraya bildiğim oyunu oynarım ve rahat oynarım demek çok normal bir şey. Bu artık oyuncular arası, hani bu Throne and Liberty'de oldu mesela. Oyun çıktı. Benim bir sürü arkadaşım Rise Online'ı ara verip bırakıp gittiler, orada oyun oynadılar. Para kazanmaya çalıştılar. Denediler. Ekipli oldular. Bir şeyler yaptılar. Devam ediyorlar. Belli başlı oyuncular da geldi sol oyuncuya yer yokmuş diye. Bu yine New World'de de oldu. Materyal toplamak için oraya geçenler oldu. Yine Orichalcum kasanlar oldu. Banana kasanlar oldu. <laughs> Geri gelmeye çalıştılar. Olacak bu. Her dönem olacak. Bu oyun Knight Online olabilir, Rise Online olabilir, Silk Road Online olabilir, Metin 2 olabilir. Her şey olabilir. Burada Knight genelinde düşünmeyin. Hani bu oyun Knight Online'a çok benzediği için, esinlenildiği için, tırnak içerisinde sizin gibi aparıldığı için birazcık daha insanlar alıngan davranabiliyor. İşte Knight'a sanki muhtaçmış gibi görülebiliyor. Aslında Rise Online'ın artık Knight'a muhtaç olduğu bir söz konusu olacak durum da yok. Evet, eskiden 65 cap varken Ağır Bat sunucusunda yenideyken her şey çok daha farklıydı. Hani şu anda evet oyundan bir sürü içerik getiriliyor. En başından Anklet mesela, işte Talisman dediğimiz Knight'taki buradaki Relic kısmı evet kesinlikle birebir getirilmiş. Ben size katılıyorum bu konuda. Benzerlik açısından çok büyük benzerlikler var. Anlıyorum sizin de Knight Online'la kıyaslamanızı ama dönem olarak artık bu kafayı aşmamız lazım. Çünkü Rise Online da kendi yolunu çizmeye çalışıyor. Her ne kadar oradan benzerlikler olsa da bu da dediğim gibi bambaşka bir videonun konusu. Neden? Çünkü oyuncular Knight Online'dan genel olarak gelen bir kitle ve Rise Online tarafı da ister söylesin ister söylemesin bu bir gerçek. Knight Online içerisindeki harap olmuş tayfayı tekrardan canlandırıp böyle bir oyunda mümkün demeye çalışan bir vizyona sahip dolaylı yoldan. Biz de bunu görüyoruz zaten. Hani onlar her ne kadar biz işte tabii ki de politik olarak her şeyi söylemezler. Bir yönetim kalkıp da arkadaşlar biz Knight Online'a benzeyen şeyleri alıp daha iyi yapılabilecek hale getirmeye çalışıyoruz demesi de biz anlıyoruz. Hani onların yaptığı şeyleri daha maliyetsiz, daha ucuz veya daha oynanabilir hale getirmek için çabaladıklarını anlıyoruz. Bu süreçte tabii ki de para kazanma kaygıları da olacak. İşte ekibin ihtiyaçları, firmanın ihtiyaçları, farklı oyunlara yönelmeleri, global arenada yer almaya çalışmaları, bu kaygılarla beraber para kazanma faktörü de var. İşin içerisinde bu da girince tabii ki de işin parasal kısmı da sizin bazen gözünüze batıyor ama dediğim gibi şu an patch konusunda konuyu toparlayacak olursak videoyu da bitirmek istiyorum. Çünkü çok uzatıp farklı farklı konulara gidecek. Konu konuşursak çok konuşuruz. Kendi arşivim var. Klasörledim hepsini. Tek tek sizlerle yine içerik üretmeye devam edeceğiz. Hızlı bir döneme giriyoruz yine. Hani Unreal Engine 5'ten sonra benim içerik olarak hani üretebileceğim şeyler çıkıyor. Rise Online'ın YouTube tarafında maalesef ölü bir seviyede olmasından dolayı içerik üretmeye birazcık ara vermiştim detoks açısından. Hani şimdi artık Twitch tarafında biraz daha hızlandık. Burayı da yine tekrar boş bırakmadan sizlerle içerik üretmeye devam edeceğim. Patch konusunu söylediğim gibi gecikmemesi gereken bir durum. Yönetim, sözünüz olarak söyleyeceğim son söz. Yönetim bu konularda endişe etmemeli. Patch'i biraz daha geç getirelim, daha iyi hale getirelim mantığı kesinlikle çalışmıyor. Bunu bilsinler. En azından şu anki kafayla oturup bir düşünmeleri gerekiyor. Biz bu zamana kadar hangi patch'i kusursuz getirdik ki yine söylüyorum doğal bir şey. Hiçbir şekilde sıkıntılı bir durum değil. Yine bu patch'te sorunlu gelecek ve beklentiye hiçbir oyuncunun girdiğini sanmıyorum kusursuz bir oyun gelecek inancıyla. Bugün yorum kısmında yazabilirsiniz. Hanginiz bu gelecek patch'i kusursuz bekliyorsunuz? Ben dahil olmak üzere ben yine beklemiyorum. Yine bir sorun olacak. Yine hotfix gecikecek, bug fix gecikecek. Bunlarla alakalı ticket atmak zorunda kalacağız ve yine bir hafta, iki hafta hatta bir ay içerisinde isyan dolu mesajlar atacağız. Bu kadar bu kadar ticketlar göndereceğiz ve insanlar Benim yayınıma gelip yine kanka bunu niye düzeltmiyorlar diye soracak. 40 günden fazla süren harita hatasını gördüğünüz gibi Death Valley'deki mobların sıkışma sorununu biz 40 gün çektik. 5'li slotlarda bir mob keserek farm attığımız günler oldu. Yine aynısı olacak. Yine Unreal Engine 5'te crash sorunları belki artacak. FPS sorunları belki artacak. Düşük sistemlerde belki de oynanmaz hale gelecek oyun. Ama dediğim gibi buradan Beer Factor'da selam olsun. Yine en son yayınında söylediği gibi 50 FPS alan bilgisayarım şu an 150 FPS alıyor falan demişti. Umarım hepimiz o dönemlere gireriz. Umarım hepimiz bu bilgisayarlarımızda güzel güzel oyunlar oynarız. Benim 4070 Ti'li Ryzen 7 5800X'li 32 GB RAM'li bir sistemim var ve gerçek manada SSD'sine kadar bu oyuna entegre ettim ben her şeyiyle. Hani yayıncılıktan kazandığım paranın belli bir miktarını buraya yatırıyorum sürekli olarak ve gitmek de bitmiyor. Harcamak da bitmiyor. Buradan kalanı yine çarıma harcıyorum. Daha yeni NFT kostüm aldım. All server. Hani severek de yapıyorum bunu. Bunun boşa çıkmasını istemiyorum açıkçası. FPS olarak karşılığını almak istiyorum. Oyun deneyimi olarak karşılığını almak istiyorum. Bilgisayarın başına geçtiğimde, yayın butonuna bastığımda FPS veya diğer sorunlarla alakalı hataların olmadığı bir evrende oyun oynamak istiyorum. Nasipse bakalım bu patch ile beraber göreceğiz bunu. Umarım da Kasım çıkmadan, ki 15'ine kadar geleceğini hissediyorum. Kasım çıkmadan umarım patch'te gelir. Biz de oturup patch notlarını doyasıya okuruz. Sizlerle YouTube tarafında paylaşırız. Yayınlarda da bol bol konuşuruz. Güzel bir döneme girmemiz dileğiyle diyorum. Yayınları kaçırmayın. Her gece yayındayız. Saat en geç 10'da beraber oluyoruz ki eğlenmemenizin ihtimali yok. Geldiğinizde eğer sıkılırsanız vaktinizi geri iade edeceğim. Net bir şekilde <laughs> söylüyorum. O zaman videoyu burada bitirelim. Sizin fikrinizi çok merak ediyorum burada. Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Her yorumunuzu okuyorum, beğeniyorum ve tek tek cevaplandırıyorum. En azından siz de buna karşılık fikirlerinizi yazarsanız canlı yayınmış gibi sizlerle reaksiyon halinde olabiliriz. Dediğim gibi unutmayın, her zaman daha iyiye gitmesini diliyoruz oyunun ve konuştuğumuz her kelime bunun için. Eleştirilerimiz bazen alevli olabilir, bazen insanlara belki yönetime bile dokunabilir ama bu her zaman söylediğim gibi seviyeli bir eleştiri her zaman yönetimin işine yarayacaktır. Umarım bu 30 dakikaya yakın videodan da 23 dakika olmuş. Yönetim bir şeyler çıkarır kendine. Zaten yakın zamanda da bir yine video paylaşacağım. Orada daha net anlaşacaksınız bazı şeyler konusunda benimle ve net bir şekilde oturtacağız. O zaman tekrardan görüşünceye kadar diyelim. Gece yayında görüşmüş oluruz muhtemelen. Kendinize çok çok iyi bakın ustam. Hoşçakalın. Ha bu arada kendinizi harap etmeyin patch gelmiyor diye. Hiçbir zaman oyun içerisinde beklenti içinde olmayın dostlar. Biliyorsunuz bu oyun her zaman kendini güncellemeye çalışıyor ve beklediğiniz sürece sizi yoruyor. Değerli olan sizsiniz, vaktiniz. Kafanızı bunlara yormayın. Patch elbet gelecek. Hoşçakalın.